Merhaba, ben Doktor Tuba Oskay. Bugün sizlere aşırı terleme tedavisinde botoks uygulamasından bahsetmek istiyorum. Aşırı terleme şikayeti toplumda oldukça sık görülen, kişinin özel hayatını, sosyal ilişkilerini, çalışma hayatını olumsuz oranda etkileyen, kişinin özgüvenini azaltan önemli bir sağlık problemidir. Aşırı terleyen kişiler sıklıkla toplum önünde rahat hareket edemediklerini, tokalaşamadıklarını, istedikleri kıyafet ve ayakkabı seçimi konusunda özgür olamadıklarını sıklıkla dile getirirler. Normal terlemek aslında vücudumuzun sağlıklı çalıştığının doğal bir işareti. Vücut ısımız arttığı zaman aşırı egzersiz, aşırı sıcak havalar, endişe, stres, utanma gibi durumlarda vücut ısımız arttığı için terlememiz normal bir durumdur. Aşırı terleme kontrol edilemeyince yoğun ıslaklık, kıyafetlerde ter lekesi ve rahatsız edici ter kokusu şeklinde ortaya çıkabilir. Bu durumda fiziksel ve duygusal strese bizi sokarak kendimizi rahatsız hissetmemize neden olmaktadır. Deri bariyerinde bozulma ile birlikte bakteri ve mantar enfeksiyonları ve deri tahrişlerine de neden olabilmektedir. Hiperhidroz olarak da bilinen aşırı terleme, ter bezlerinin aşırı çalışmasına bağlı olarak deri yüzeyine artan ter salgısının fazla miktarda olması olarak tanımlanmakta. Hiperhidroz tedavisine başlamadan önce mutlaka altta yatan nedenler iyice incelenmelidir ve terlemenin bir hastalık nedeniyle oluşmadığının ortaya konması gereklidir. Hiperhidroz iki şekilde incelenmekte. Primer idiopatik hiperhidrozda altta terlemeye neden olacak önemli bir hastalık bulunmamakta. Sekonder hiperhidrozda ise genellikle tıbbi bir rahatsızlık veya ilaç kullanımı sonrası terleme görülmektedir. Primer hiperhidroz toplumda en çok görülen terleme şeklidir. Özellikle çocukluk çağında başlamakta. Bu bireylerde aile bireylerinin mutlaka terleme öyküsü bulunmakta ve genetik geçişlidir. Her mevsim görülmekle birlikte özellikle hayat boyu devam etmektedir. Yine duygusal stresler, psikolojik faktörler bu terleme çeşidini artırmaktadırlar. Sekonder hiperhidrozda ise altta mutlaka bir tıbbi rahatsızlık bulunmakta. Sekonder hiperhidrozun tedavisi ise altta yatan nedenlere yönelik olmalıdır. Bu hiperhidroz çeşidinde terleme tüm vücutta görülmektedir. Özellikle metabolik hastalıklarda diyabet, hipoglisemi, tiroid bezlerinin aşırı çalışması, büyüme hormonu fazlalığı, adrenal hormonların fazlalığı, ürik asit yüksekliği gibi metabolik nedenler terlemeye neden olmaktadır.
Lenfoma, bakteriyel ve parazitik hastalıklar özellikle gece terlemesine yol açmaktadır. Yine terlemeye neden olan durumlarda hormonal değişimlerin yaşandığı menopoz ve andropoz gibi dönemlerde çok sık görüyoruz. Bir başka önemli neden ilaçlar terlemeye neden olmakta. İnsülin tedavisi, aspirin, kortizon, Viagra gibi ilaçlar da terlemeye neden olmaktadır. Terleme şikayeti kişinin ruhsal durumunu sıkıntıya sokuyorsa, sosyal hayatını engelliyorsa, kıyafet ve ayakkabı seçimini belirliyorsa, okul iş verimini düşürüyorsa mutlaka tedavi edilmelidir. Bu konuda deneyimli bir hekimden mutlaka bu şikayeti yaşayan hastalar yardım almalıdırlar. Bazı hastalarımız kişisel hijyen ve bakıma dikkat ettikleri gibi terlemeyi önleyici spreyler kullanarak terlemeye karşı çözüm yolları aramaktalar. Terlemeyi önleyici spreylerin içindeki ağır metallerden dolayı ileride karsinojenik etki yapabileceklerinden dolayı kullanımları da sakıncalıdır. Peki terleme tedavisinde ne yapabiliriz? Son yıllarda botoks tedavisi ameliyatsız, hayatı kolaylaştıran, pratik, güvenilir bir işlem olduğu için sıklıkla tercih edilmektedir. Vücudun her bölgesine çok rahat uygulanabilmekte. bin dokuz yüz seksen bir yılından beri tıpta birçok alanda güvenle kullanılmaktadır. Botoks, Clostridium botulinum adlı bakteriden elde edilen bir toksindir. İlk yıllarda nörolojik hastalıklarda yüksek dozlarda kullanılmış, daha sonraki yıllarda yüzde kırışıklık tedavisinde çok daha düşük dozlarda etkili olduğu görülmüştür. iki bin dört yılında da Amerikan Gıda İlaç Dairesi'nden, F D A'den hiperhidroz tedavisinde onay almıştır. Botoks tedavisi uygulamadan önce yoğun terleyen bölgeleri daha iyi anlamak için iyot nişasta testi yapabiliriz. Ancak boncuk boncuk terleyen hastalarda bu teste gerek kalmadan çok kolay işlemi yapıyoruz. İşlem öncesi lokal anestezik kremlerle ağrı hissinin azaltılması hedeflenmekte. Özellikle ayak tabanı avuç içi koltuk altına göre daha ağırlı olduğu için işlem öncesi soğuk uygulama, lokal anestezik kremler, bölgesel blok ane-, anestezi hastayı rahatlatmaktadır. Botoks işlemi deri içine çok özel ince uçlu iğnelerle on on beş farklı noktadan yüzeysel olarak aralıklı uygulanmaktadır. İşlemin olumlu etkilerini üç yedi gün içinde görüyoruz. Etki, İlacın etkisi kalıcılığı altı dokuz ay ortalama sürmekte. Bu süre sonunda ilacın etkisi azaldığı için işlem istenilirse tekrar uygulanabilir. İşlem on dakikalık basit bir işlem olup İşlem sonrası hastalar çok kolay sosyal hayatlarına, çalışma hayatlarına dönebilmektedirler. İşlem deneyimli bir hekim tarafından uygulandığında hafif bir ağrı dışında önemli bir yan etkisi bulunmamaktadır. Özellikle avuç içi ve ayak tabanı bölgelerinde derin uygulamalarda kaslarda zayıflamaya neden olmaktadır. Yine yüzdeki terleme tedavilerinde de çok dikkatli ve titiz çalışılmalıdır. Yüzde bolca mimik kası olduğu için yüzde asimetriye yol açmaktadır. Yol açmaktadır. Ee, Botoks tedavisi sinir uçlarından asetilkolin serbestleşmesini geçici olarak engelleyerek ekrin ter bezlerinin çalışmasını kısa süreliğine durdurmaktadır. Etkisi kalıcı olmamakta ve kalıcı zarar vermemektedir. Toplumdaki yanlış inanışın aksine botoks tedavisi vücudun herhangi bir bölümünde terleme fazlalığına yol açmamakta, lenf dolaşımına geçmemekte, vücutta başka bir tıbbi rahatsızlığı tetiklememektedir, genel beden sağlığını bozmamaktadır. Etkisi sadece o bölgede terlemeyi geçici durdurmaktan ibarettir. Aşırı terleme şikayeti kişiyi olduğu kadar çevresini de rahatsız eden toplumda önemli bir problem olup içinde bulunduğumuz bu sıcak yaz günlerinde botoks tedavisiyle çok kolaylıkla önlenebilmektedir. Aşırı terleme nedeniyle yaşam kalitesi düşmüş bireylerde düşük doğru doz ve doğru teknik ile uygulandığında yüz güldürücü başarılı sonuçlar alınmaktadır. Bu nedenle deneyimli hekimlerce uygulanmalıdır. Teşekkürler.